Aa, arkadaşlar. Oh. Aa, kapı çalıyor galiba arkadaşlar ya. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu benim ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Kapı çalıyor ya. Kim bu gecenin bu saatinde? Allah Allah ya. Allah Allah.
Birader kapı birader.
Arkadaşlar fakir geldi. Çok telaşlı sese benziyor. Sizler de şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun.
Birader kapıyı aç, kapıyı aç. Aa, birader birader bugün korkunç komşu varmış galiba bizim şehrimizde, haberin var mı?
Ciddi misin lan fakir? Ee, bizimkiler nerede? Dur bakalım, bizimkiler herhalde yukarı katta uyuyor diyeceğim da. Allah Allah lan. Lan fakir, Arda ile Yağmur yok kardeşim.
Ne diyorsun lan, ciddi mi diyorsun?
Yemin ederim fakir. O arkadaşlar yoksa Arda ile fakir e, a, şey Arda ile Yağmur'u kaçırdım arkadaşlar valla. Yorumlara yazın arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar kurtarmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sevgilimle oğlumu kurtarmam lazım arkadaşlar ya. Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, bilmiyorum ya, ciddi misin, emin misin birader, yoklar mı?
Lan vallahi yoklar. Zaten bu gizli geçit kapalı kardeşim. Burada aşağı insan bile yani bakalım arkadaşlar göreceğiz, burada topraklar var. Burayı kapattık arkadaşlar. Lan fakir yemin ederim yoklar kardeşim. Aşağısı zaten çok karanlık. Yemin ederim yoklar.
Lan oğlum, oğlum lan ya nerede bunlar birader?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Bekle beni kardeşim. Allah, telefon mu çalıyor lan?
Evet birader telefon çalıyor, aç bakalım kimmiş?
Allah Allah, bilinmeyen numara. Hadi bakalım arkadaşlar, açıyorum. Alo.
Merhaba. <laughs> Ben korkunç komşu Hello Neighbor. <laughs>
Ulan ulan neredesin lan? Çabuk bana yerini söyle. Var ya seni geberteceğim korkuncum. Seni geberteceğim diyorum sana. Duydun mu lan beni? Duydun mu? Seni var ya öldüreceğim, seni öldüreceğim korkunç komşu, öldüreceğim.
Aynen aynen öldürürsün. <laughs> Neyse beni iyi dinle. Çocuğunla karını geri almak istiyor musun?
Evet istiyorum. Ne olur onları bana geri getir. Var ya bak seni elime geçirsem öldürürüm. Hadi bakalım onları bana geri getir.
Tamam tamam. Ha, getiririm, rüyanda görürsün. <laughs> Evin içinde dört dönmeyi bırak.
Nereden izliyorsun lan beni? Nereden izliyorsun? Allah'ım yarabbim, nereden izliyor bu arkadaşlar?
Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın okulun bahçesinde olduğumu. <laughs> Sakın yorumlara yazmayın. Seni görebiliyorum lan, duydun mu beni?
Bana bak lan. Bana yerini söyle oğlum, yerini söyle.
İstersen yerimi söyleyeyim. Al lan sana yerimi söyledim. Ne oldu? Geldi mi lan mermi?
Lan ne yapıyorsun manyak? Ne yapıyorsun? Ateş etme oğlum bir daha.
Al lan bir tane daha söyleyeyim. Bak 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 geliyor. <laughs> Al ulan.
Birader ne oluyor?
Fakir eğil kardeşim, telefonu yüzüme kapattı. Ulan nereden ateş ediyor bu? Nereden ateş ediyor? Arkadaşlar evin içine doğru ateş etti ama nereden ettim bilmiyorum. Camı kıramadı arkadaşlar. Camların biliyorsunuz korunaklı. Görece arkaya kırılmaz. Arkadaşlar ya nerede bu ya? Yorumlara yazın ne olur, yalvarırım.
Birader senin bu e, aileni kurtarmamız lazım kardeşim.
Evet şu anda videoyu beğenirlerse kurtaracağız kardeşim, hiç merak etme. Of fakir of of. Hadi kardeşim silahlanalım ve yola koyulalım. Şunları aramamız lazım.
Evet biliyorsunuz çocuklarla ve karısını buraya hapsettim. <laughs> Bana bakın lan. Sakın sesiniz çıkmasın. Duydunuz mu lan beni?
Ne olur yalvarırım bırak bizi ne olur. Evet valla ne olur ya. Bak var ya babam seni öldürecek. Ya aynen öyle. Yani Metin buraya gelirse seni öldürecek, göreceksin. Aynen öyle.
Aynen aynen. <laughs> Öldürür öldürür. Kapıyı da şöyle kilitleyelim de görün bakalım. Evet, kapı kilitlendi, güzel. Şuraları da şöyle bir kapatalım. İçeri gözükmesin. <laughs> Ulan var ya, sizi daha buradan kralı gelse çıkaramaz. Sessiz olun lan, duydunuz mu beni?
Tamamdır, ne olur ne olur vurma bize ne olur. Ya aynen öyle, ne olur ya yalvarırız.
Tamam tamam hadi susun lan, susun. Allah Allah, kapı kilitlendi mi? Kilitlendi. <laughs> Hemen şuradan şuraya çıkayım da şu çatıdan izleyeyim. Asıl planım fakir. Fakiri toprağın altına gömeceğim. <laughs> Ve Metin'i de öldüreceğim. Hadi lan, hadi bir çıkın artık şu evden, çıkın lan. Aa.
Birader ateş geldi kardeşim.
Evet fakir, ateş sesi geldi. Ulan var ya inşallah Arda ile Yağmur öldürmemiştir arkadaşlar ya. Yorumlara yazın, onlar şu an yaşıyor mu? Hadi fakir, sen şimdi eve gidiyorsun kardeşim. Ben de üst kata çıkıyorum. Silahlanıyoruz, buluşuyoruz.
Tamamdır vallahi birader, hadi bakalım.
Hadi bakalım fakir, bay bay kardeşim. Dikkatli ol. Allah'ım yarabbim, şimdi yukarı çıkıp silahlanmam gerekiyor arkadaşlar. Yapacak başka hiçbir şey kalmadı. Şu lambaları açalım, hadi bakalım arkadaşlar.
Ulan Hello Neighbor bize yaptığına bak korkunç komşu. Neyse ben de ben eve gideyim de silahlanayım. Hemen şöyle evimize girelim arkadaşlar. Tamamdır, ışıkları yaktım, hadi bakalım. Benim şimdi kıyafetlerim neredeydi?
Evet, şu anda onu görebiliyorum. <laughs> Hop, al lan sana, al al. Şöyle bir tane daha vurdum muydu? Tamamdır. Bakalım öldürebildik mi? Bakalım. <laughs> Tamamdır. Hemen seni gömmem gerekiyor. Hadi bakalım. Tam ölmemiş ama gördüğünüz gibi mermiyi yemiş. Yani her tarafı kan içinde. Yakında ölür galiba. <laughs> Seni böyle canlı canlı gömeceğim. Gel lan buraya. Tamamdır, hadi seni böyle gömelim bakalım. <laughs> Ulan var ya, çok iyi oldu be. Seni şimdi gömeyim de gör bakalım. Aklın başına gelsin. Hadi bakalım, tamamdır. İş tamam. Şimdi hemen şurada pusalım ve öbür manyağın çıkmasını bekleyelim. <laughs>
Hop tamamdır arkadaşlar. Üstümü de giydiğime göre şimdi fakiri bulmaya gidebilirim arkadaşlar. Fakiri alacağız ve oradan da arkadaşlar bu Hello Neighbor korkunç komşuyu bulmaya çalışacağız. Ulan var ya havada karaldı. İyice arkadaşlar ya. Fakir, Allah Allah ya. Bakalım arkadaşlar fakir nerede lan? Allah'ım yarabbim. Böyle bakayım, fakir. Neredesin? Lan fakir. Arkadaşlar olamaz. Şurası kırık olduğuna göre lan buradan da mermi mi geçti yoksa cam kırık. Allah'ım yarabbim, ne oluyor lan? Ne oluyor arkadaşlar? Yorumlara yazın vallahi, ne oluyor? Of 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 ya.
Babacığım.
Ne oluyor lan? Nereden geldi lan o ses? Nereden geldi? Nereden geldi lan o ses? Allah kahretsin. Arkadaşlar havada aydınlıyor görücü bir yavaş yavaş güneş çıkıyor. Nereden geldi lan o ses? Allah'ım yarabbim nereden geldi? Allah'ım yarabbim.
Babacığım. Ya Aşkım ne olur yardım et.
Ah buradan geliyor. Allah kahretsin, kapıyı kilitlemiş. Orada mısınız? Orada mısınız?
Evet buradayız.
Babacım ne olur bizi kurtar ne olur. Fakir abi vurdular gördüm.
Fakir abini mi vurdular? Tamam bekleyin, sizi kurtaracağım. Önce fakiri bulmam lazım. Ölüyor olabilir. Bekleyin hemen geleceğim. Arkadaşlar Allah kahretsin, nereye? Ne yapmış olabilirler fakiri? Lan bu toprak niye böyle eşik arkadaşlar? Bir dakika. Şurayı şöyle kazalım arkadaşlar. Hadi hadi. Lan fakir iyi misin? İyi misin?
Birader aa, vuruldum birader. Birader yardım.
Tamam fakir bekle kardeşim. Yardım kiti getirip geliyorum hemen, bekle. Arkadaşlar tamamdır, yardım kitini aldım. Şimdi bunu fakire götürüyorum görücü be. Akş arkaya görücü be, akşam da sabah oldu vallahi arkaya. Gün aydınlıyordu zaten. Hadi bakalım kardeşim. Şöyle hadi bakalım fakir al. Şöyle basıyoruz kardeşim sana vallahi. Hop şöyle. Hadi bakalım, iyi misin artık fakir? İyi misin kardeşim? Nasılsın yani? Söyle bakalım.
Vallahi birader artık daha iyiyim, kolumdan vurdu beni. O buralarda birader, dikkatli ol. Yemin ederim birader.
Tamam fakir, sen kendine gelince ayağa kalk ve benim yanıma gel. Bekle ben geliyorum, onları kurtarmam lazım, buldum. Arkadaşlar şimdi şuraya gidelim ve hemen şunun şeyini açalım, açmamız lazım arkadaşlar ya, kapı kilitli.
Babacım anahtar onda.
Merak etmeyin, ben sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Arkaya şöyle hop şöyle şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım arkaya şöyle hop, bir dakika arkaya şöyle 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 ve arkaya şöyle şöyle olmadı. Bir dakika arkadaşlar, kurtaracağım sizi, bekleyin.
Tamamdır babacım bekliyoruz, ne olur kurtar bizi.
Aynen öyle aşkım ne olur.
Tamamdır, kurtarıyorum, hiç merak etmeyin. Hop şurayı da şey yaptığım zaman tamamdır. Haydi bakalım, evet gördüm sizi. Hadi bakalım benimle gelin, benimle gelin çabuk. Buradan gitmemiz gerekiyor, çabuk olun, hızlı olun.
Birader geldi.
Ben bitti demeden bitmez. <laughs>
Babacım kurtar bizi.
Merak etmeyin. Bana bak korkunç komşu. Buradan sana uzaklaşman için on saniye veriyorum. on saniye içinde buradan uzaklaşmazsan seni kurşun manyağı yapacağım.
Hadi yap, yap da görelim bakalım. Aa, ne yapıyorsun lan, yapma. Gel lan buraya. <laughs> Gel buraya gel.
Al lan sana. Al. Al sana. Hadi bakalım kimmiş daha güçlü göreceğiz vallahi. Hadi bakalım. Seni bekle, ben şimdi birazdan polise de götüreceğim. Hapse de attıracağım. Hadi bakalım Arda, uzaklaş oğlum oradan.
Babacım ben de yardım edeceğim.
Hayır Arda olmaz. Ah arkaya bir dakika. Şöyle hadi arkaya. Aa, hadi al lan sana, al. Al sana. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh indirdim onu. İndirdim.
Aa, ayağa kalkarsam seni öldüreceğim.
<laughs> Aşkım ne olur kurtar bizi.
Babacım çok iyiydin.
Birader aferin lan sana, adamsın.
İyi miyim merak etmeyin. Fakir oğlum seni canlı canlı gömdü mü?
Evet birader daha ölmemiştim, beni gömdü öldü zannedip. Manyak, ben de sesimi çıkarmadım öldü zannetsin diye.
İyi yapmışsın fakir, iyi yapmışsın. Hadi bakalım gel buraya, gel gel, gidiyoruz buradan çocuklar, yürüyün. Hadi bakalım bizim eve doğru gidiyoruz ve kapıları kilitlememiz lazım artık bir an önce.
Babacım harbiden.
Ya aşkım gerçekten.
Hadi birader yürüyün yürüyün yürüyün, go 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 go.
Hadi bakalım arkadaşlar gidiyoruz valla. Neyse arkadaşlar valla gördüğünüz gibi evimizin kapısını kilitlememiz lazım. Çünkü artık ar arkadaşlar hiçbir şey güvenli değil.
Hadi bakalım içeri çabuk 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 içeri, sen şöyle geç, sen de şöyle geç. Hadi bakalım gel bakalım oğlum sen de buraya. Hop tamamdır. Şimdi kapıyı kilitliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu camı açalım arkadaşlar. Ben bu camdan geçerim arkadaşlar. Şu kapıyı da dışarıdan kilitleyelim hadi bakalım. Şöyle kilitliyorum arkayı, gördüğünüz gibi kilitlendi arkadaşlar. Şurayı da şimdi kapatıyoruz ve burada arkadaşlar dışarıdan zaten açılmıyor cam. Tamamdır çocuklar, merak etmeyin.
Birader adamsın lan.
Babacım harbiden çok iyiydin.
<laughs> Merak etmeyin çocuklar, merak etmeyin. Silahımla birlikte korkunç komşu Hello Neighbor'ı öldürdüm. Arkadaşlar vallahi bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Fakiri canlı canlı gömdüler. Sevgilimle çocuğumu da arkadaşlar odaya hapsettiler vallahi. Sizler de şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın vallahi. Hadi bakalım inşallah tıklayanların annesi babası ön olur ve zengin olur arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar vallahi. Anahtar da ben de göreceğim. Hadi bakalım sağda solda çıkan iki tane video tıklarsanız inşallah arkadaşlar anneniz babanız ön olur ve zengin olur arkadaşlar. Tıklamayanların da evine korkunç komşu gelsin. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım tıkla. Hoşça kal.